Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hacker base'imize geldik ve buraya hemen aşağı doğru indirelim. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi yanımda da fakir var. Merhaba kardeşim.
Merhaba birader, nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim kardeşim, vallahi iyiyim. Fakir ne yapıyorsun?
Birader ne yapayım, alkışlıyorum, hayırlı olsun kardeşim yeni dükkanın.
Ne dükkanı oğlum? Burası hacker yeri yani arkadaşlar. Hacker evi. Şimdi gördüğünüz gibi buraya gireceğiz. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Tabi burada lazerler var. Her bir hırsız giremez arkadaşlar. Hadi fakir geç. Kaldırdım lazerleri. Geç kardeşim, gir içeri. Heh, şöyle girelim bakalım arkadaşlar. Burayı da şöyle kapatacağız şimdi. Heh, tamamdır, kapandı. Kardeşim ne yapıyorsun?
Birader hayırlı uğurlu olsun vallahi, ben de hacker olacağım bugün değil mi lan?
Aynen öyle kardeşim, sen de hacker olacaksın. Sizler de hacker olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi burada iki tane arabam var benim. on numara arabalar arkadaşlar. Neyse bunları gezdim lan, bak ya. Ulan bıraksana arabayı. Fakir ezeceğim beni kardeşim, ne yapıyorsun?
Birader dur bir arabayı deniyorum, Allah bayağı da hızlıymış lan. <laughs>
Aynen öyle kardeşim, bayağı hızlı. Neyse arkadaşlar, şimdi tabii ki buradan nereye doğru gidiyoruz? Aşağı doğru iniyoruz gördüğünüz gibi. Buralar full lazer sistemi geliştirildi arkadaşlar buralara. Bakın mesela fakire kapattığım anda gördüğünüz gibi ölüyordu az da. Lan oğlum ne yapıyorsun? Öyle ölürsün işte kardeşim, dedim sana dikkat et diye. Neyse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi uçma hilesi açabiliyoruz. Tam olarak burada uçma hilesi açılıyor arkadaşlar, bakın. Aa, niye açamadık lan? Ha, dur, aktif de aktif yapmadık. Ha bak şimdi bak fakire bak bak uçuyor.
Lan lan indir lan beni. Birader ne oluyor lan, ne oluyor? <laughs> Aa, birader görüşürüz, bay bay.
Kardeşim tamam dur lan dur, tamam yeter. Hadi gel yanıma gel fakir. Allah uçma hilesini kapattım, bir anda düştü. Şimdi arkadaşlar bir tane bilgisayar alacağım şuradan. Bir hack yapacağım arkadaşlar bilgisayarla. Şurada bir tane bilgisayar var. Şöyle bir hack yapalım kardeşim. Hop.
Ne yapıyorsun lan değişik adam? Aa bunları mı ekledin?
Aynen öyle kardeşim. Bu itemleri şimdi hackledim arkadaşlar. Bunları alacağım. Hadi bakalım şöyle. Aynen öyle. Hile tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hackerlık böyle bir şey deadpies ailesi. Şimdi buradan bir tane arkaya zombi mi spamlasak? Tabi zombi spamlamamız için önce arkadaşlar difficulty'yi normal yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi difficulty'yi normal yaptık ve birazdan bir kapışma gerçekleşecek arkadaşlar. Tabi ondan önce bir dakika dur be. Kapışmayı gerçekleştirdiğimiz yere bir gidelim. Heh. Tam olarak burası arkadaşlar. Evet, mob skeleton değil arkadaşlar. Zombi olsun. Ben zombi istiyorum abi. beş tane spamla arkadaşlar. Aynen öyle. Gelin bakalım lan buraya. Hayırdır oğlum lan size. Hayırdır. Gördüğünüz gibi hile şeyi böyle arkadaşlar. Manyak bir şey yani. Acayip güzel bir kılıç arkadaşlar. Hacker olmak böyle bir şey kardeşim. Şimdi bir tane daha gelsin. Bakın hacker sword arkadaşlar. Bir beşer tane daha gelsin. Lan oğlum sen girme aralarına.
Birader bunlar beni yer bitirir abiciğim.
Evet kardeşim, seni yerler bitirirler. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın şununla bile vursam bak. Hop gördün mü? Uçuyor bak hop. Görüşürüz görüşürüz. Allah fakir öldürecekler. Fakir öldürecekler. Fakir öldürecekler arkadaşlar. Fakir ben bir koruyayım. Şöyle al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Kardeşim dikkat et ya biraz. Ah al ekmek falan ye. Ah.
Sağ ol birader, sen olmasan biz ne yapacağız lan?
Tabii kardeşim, ben olmasam ne yapacaksın? Hadi gel gidelim. Arkadaşlar şunları atalım, zaten hileyim ben ya. Birazdan zaten bir sürü elmas. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası benim maden odam deadpies ailesi. Bakın arkadaşlar aşağıda sular mular var, bir şeyler var. Bu maden odasından tabii ki yani buradaki elmasları toplayabiliyoruz ama arkadaşlar hop şuradan şöyle suya doğru atlayalım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar asıl bölgeye gidiyoruz. Burası benim gördüğünüz gibi depom deadpies ailesi. Buralarda şu an bir şey yok ama istediğimi doldurabilirim. Nasıl olsa hileyim. Lan şunları ne arıyor lan burada? Oğlum burada ne arıyorsun lan sen?
Ana sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Burası kimin yerisi?
Benim yerim burası.
Ana Hacker abi sen misin de buranın babası?
He benim. Neyse hadi çekilin gidin. Allah Allah. Neyse arkadaşlar şurada da bir hile yapalım bakalım. Şöyle bir hackleme yapalım bakalım. Ne hackleyeceğiz bu, bu bilgisayardan arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Birader niye ekliyorsun lan?
Kardeşim malzeme ekliyorum, merak etme. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hack başarılı. Aynen öyle arkadaşlar. E hack başarılı. Sana mı geldi?
Evet birader. <laughs> Bana geldi. <laughs>
Tamam lan gülme, ne gülüyorsun? Allah Allah, yanlış eklemiş olabilirim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel hızlı bir şekilde veriyor. Tabi biz bunlarla uğraşmamak için arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağız bakın. Hop gördüğünüz gibi hasılat bakın. Bakın buradan arkadaşlar bakın kırıyor kırıyor buraya geliyor. Kardeşim gel şu düğmeye bir bassana, gel yukarı.
Geliyorum birader, ne düğmesi, o düğmeyi mi?
Aynen öyle kardeşim, bas. He, bakın arkadaşlar oradaki şeyler kırılıyor buraya geliyor. Bakın buraya mesela hepsi birikti. Biraz daha bas kardeşim. He. Oh şimdi arkadaşlar bir sürü hile olaraktan gördüğünüz gibi elmas topluyoruz, altın topluyoruz. Bakın buraları doluyor arkadaşlar. Buralara ham demir olsun, elmas olsun, ham altın. Bakın arkadaşlar ne güzel değil mi? Ya deadpies ailesi böyle bir hileyiz işte.
Aynen öyle birader, böyle bir hileyiz.
Neyse kardeşim sen biraz buralarda hasılat yap. Oo buralarda doluyor. Neyse şunları toplayalım madem öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha geliyor. Geliyor da geliyor yani. Dur lan dur fakir. Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar. Bakın envanterim doldu resmen ya. Bu ne oğlum? Orada ne var lan?
Bilmiyorum birader, gidelim bakalım ne var burada.
Arkadaşlar ben de burayı yeni aldım. Burası arkadaşlar hacker evi. Allah yavaş en fakir.
Tamamdır birader. Ee bu ne? Renkler var.
Aa harbiden renkler var. Ne diyor? Mine hack diyor. Aa bir anda bize aa üç dakikalık gördüğünüz gibi kazma şeyi verdi. Aa, bu da speed hack arkadaşlar otuz saniyelik. Hop hileyi yazdık arkadaşlar ve şu anda hıp hızlı yukarı doğru çıkıyorum. Hıp hızlı arkadaşlar oraya bir kazayım şöyle, dur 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 dur. Hop dır arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hıp hızlı kazabiliyorum arkadaşlar. Hile olmak böyle bir şey deadpies ailesi. Vallahi billahi böyle bir şey. Aa her yeri kırdım lan, dur. Fazla kırdık yanlışlıkla. Neyse dur ya şunları şöyle bir atayım arkadaşlar ben en iyisi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oranın içini doldurduk arkadaşlar. Allah neredeyim lan ben, burada ne arıyorum lan? Dur fakir vurma şunu da bana. Allah Allah vur bakayım bir tane, nereye yollayacağım beni? Allah nereye yolladım, bir daha vur vur. Hadi bakayım. Allah arkadaşlar beni nasıl uzaya yolluyor. Bir tane de ben sana vurayım, ver kardeşim. O benim arkadaşlar hile şeyim. Gördüğünüz gibi hile çubuğu bu.
Vur bakalım birader, nereye gidiyorum? Allah bismillah. Allah.
Aa, suratım.
Ya öyle yapışırsın birader. Ne oldu? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan tabii ki yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Dur bakayım, şurada bir şeyler daha var. Orada ne var abi? Şurada bir şey daha var. He, speed ekliyor. Ama neyse arkadaşlar, şuradan şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Hop, ışınlandık gördüğünüz gibi. Hile olmak böyle bir şey abi. Bakalım başka neler var buralarda deadpies ailesi. Anlayacağız şimdi arkadaşlar. Buradan yukarı doğru çıkalım bakalım arkadaşlar. Şuradan hop ışınlandık gördüğünüz gibi. Burası arkadaşlar turuncu bir oda. Bakın burası hacker'ın turuncu odası arkadaşlar. Yani benim abi. Bakın arkadaşlar, şimdi buralarda e, turuncu zırh falan da olacaktı. Bir dakika, nerede o ya? Turuncu zırhlar falan oluyordu. Allah Allah, şu an nerede olduğumuzu şaşırdım.
Birader kocaman yer. Bu ne abi böyle her yerinde bir şey var abicim.
Evet kardeşim, buraya gelsene fakir. Lan neredesin oğlum lan? Gel buraya. Al bakalım sana şöyle bir tane tokadı yiyeceksin he.
Lan oğlum dur. Allah birader ne yapıyorsun lan?
<laughs> Tamam hadi gel gel hadi gel. Arkadaşlar fakiri iyi yapıştırdık vallahi. Uçtu arkadaşlar, resmen uçtu yani. Lan ne oluyor oğlum? Siz kimsiniz?
Ana burada çalışıyor biz görmüyor musun efendim? Sen bize altın vereceksin, biz de çalışacağız.
He doğru diyorsun lan. Al, ne veriyorsun bana şimdi? Bir tane demir zırh ver hadi al. Al bakalım ha. Al birazcık da elmas vereyim size şöyle. Ah, lapis lazuli de vereyim he. Bunları aranızda paylaşın bak ha. Gençler aranızda paylaşın bunları. Hadi gel kardeşim, biz yukarı çıkalım.
Ona kolay gelsin canım benim. Fakiriyim, görüşürük.
Ne diyorsun lan, sus lan.
Neyse fakir yürü ya, kavga etme milletle kardeşim. Allah Allah, neyse. Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Merhaba köylü.
Ana merhabalar, sen kimsin?
Ben buranın... Ulan manyak mısın? Ben hacker'ım lan. Buranın sahibi benim.
Ana sen miydin la? Kusura bakmayın efendim, özür dilerim.
Neyse önemli değil, tamam. Affettim de şimdilik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ham, ham, ham altından bir şey, bir şey yapamıyor muyuz ya? Bu ham altın ne arkadaşlar? Ne alakası var bu ham altının? Neyse dur bakalım arkadaşlar. Sonra bakarız buna deadpies ailesi. Gel buradan bir gidelim fakir. Arkadaşlar burada benim zırhlarım falan vardı. Aha, restoran, chest room, sandık odası gördüğünüz gibi. Neyse yukarı mı çıkalım? Gel yukarı kata çıkalım hadi. Gel bakalım fakir gel.
Geldim birader geldim. He, kaçıncı kat?
Tabii ki arkadaşlar ben mavi yere gideceğim. Gördüğünüz gibi üçüncü kata geldik. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da Tree Farms diyor arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidelim. Bakın mesela elmas ağaçlarım falan da var. Onları da sizlere göstereyim deadpies ailesi. Acayip manyak bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar benim elmas ağaçlarım falan da var buralarda ama tabii ki onları göstereceğim. Bakın hop kırdım mesela gördüğünüz gibi. Ağaçları buradan böyle topluyoruz. Hile olmak böyle bir şey deadpies ailesi. Bakın buraya şimdi tekrardan ağaç çıkacak. Bir basma heh heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fakir bastı burayı doldurdu. Buna bir tane daha basarsak ne olur ya? Buna kırarsak abi bunları kırıyor. Ne yapayım kırıp ya? Abi hani şey yok mu ya? Niye büyümüyor bunlar?
Büyüyecek birader, bir sakin ol. Anla bunları da kıralım abi.
Harbiden kıralım fakir ya. Al topla kardeşim bunları topla. Neyse arkadaşlar bakın burada bir tane elmas odam vardı benim. Oraya da bir gidelim arkadaşlar. Şimdi sizlere oraları da göstereceğim. Evet ne diyor burada? Ee, şuradan arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim bakalım. Aynen öyle. Bakın mesela burada da bunları böyle kırabiliyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi hop hop hop. Gördüğünüz gibi böyle topluyoruz abi. Sınırsız sınırsız arkadaşlar.
Bakın böyle sınırsız toplayabiliyorum arkadaşlar. Bakın buraya kaktüsler biriktirdi. Her şeyin her şeyin farmı var. Her şeyin hilesi var. Bu ne oğlum lan? Nasıl bir şeye düştük biz kardeşim?
Birader harbiden lan elmaslar var ya bir sürü bir sürü.
Öyle kardeşim. Allah, buradan sarıya doğru ineyim ben bir. Sarıda bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ore trees var. Yani arkadaşlar maden ağaçları var. Lan neredesin oğlum? Fakir. Allah Allah, fakir yok. Evet arkadaşlar, şimdi maden ağaçlarına geldik. Gördüğünüz gibi burası maden ağaçları deadpies ailesi. Bakın arkadaşlar, mesela lapis. Lapisleri topla kardeşim sana zahmet.
Lan eşek miyim ben oğlum?
Ya kardeşim topla işte, ne olacak? Elmasları da ben toplayayım. Tabi elmasları ben daha çok severim. Hop şöyle toplayalım arkadaşlar. Altınları da toplayalım şuradan. Hop tamamdır arkadaşlar. Şöyle altınları da topla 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 topla. Oh mis gibi kardeşim be ya. Neyse arkadaşlar, zümrütleri de şöyle alalım hemen. Hop tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyin ağacı var deadpies ailesi. Ben size demiştim ama. Neyse şimdi bunlardan birazcık daha dikelim kardeşim. Bunlardan dikemiyoruz mu? Aha da çıktı bile arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi bastık ve gördüğünüz gibi hemen geldi. Mükemmel lan fakir.
Vallahi birader ben böyle bir şey görmedim abi, normal değil yani.
Değil mi kardeşim, normal değil. Hadi beni takip et. Şimdi sizlere akvaryumu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası boydan boya böyle akvaryum arkadaşlar. Buralardan balıklar falan da alabiliyor muyduk ya? Öyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama. Ben de arkadaşlar burayı yeni satın aldım ya. Aa, buradan akvaryuma böyle dalabiliyorum abi. Akvaryumda ben bile yüzebiliyorum. Fakir bir balık ol bakayım. Allah! Lan oğlum zehirledi lan bu bizi manyak. Gel tam bir balık ol, yüz sen orada. Lan yüz orada, yüz.
Lan oğlum bayılacağım lan. Çıkart beni buradan.
Tamam tamam gel gel lan gel gel. Yüzsene biraz kardeşim. Ha yüzüyor arkadaşlar. Fakire bak baba baba nasıl yüzüyor. Neyse gel hadi gel, boğulacaksın lan, gel gel gel. Çık kardeşim hemen çık. Lan çıksana.
Tamam lan geldim Allah. Oo, birader nefessiz kaldım ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, fakir de nefessiz kalmış. Vallahi deadpies ailesi hacker sword'um, hacker kıyafetlerim, her şeyim var arkadaşlar. Bakın şimdi buradan da bir aşağı inelim bakalım aşağıda neler vardı. Bakalım hop şuradan şöyle tamamdır. Ee, neler vardı burada arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada da böyle bir yer var. Bu ne abi, neredeyim ben? Her yerde bir şey var. Burayı keşfetmek çok zor ya. Evet arkadaşlar, burada parti odasına doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Burası parti odası arkadaşlar. D J dans odası abi. Hoppala cuppala hesabı yani. Neyse buradan da çıkalım arkadaşlar. Gel fakir beni takip et. Şimdi havuz odasını da sizlere gösterip videoyu bir durduracağız artık arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz. Evet hadi bakalım şuradan şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi burası da havuz odası arkadaşlar. Mükemmel bir bölge. Vallahi hacker olmak çok güzel. Yeni bir villa satın aldım. Böyle yaşıyorum. Artık videomuzun da sonuna geldik. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sağ sol çıkan iki tane on numara videoya tıklamayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane on numara videoya tıklayın. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz beyler. Bayanlar hoşça kalın.
Evet arkadaşlar bay bay.